Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an'ın sıralama olarak dokuzuncu sırasında yer alan Tevbe suresi yüz yirmi dokuz ayet-i kerimeden oluşuyor. Medine'de nazil olmuştur. İçerisinde geçen bölümler müşrikler, ihtar ve onların Mekke'den sürgün edilmeleri, iman etmenin tüm salih amellerden öncelikli ve önemli olması, hicret ve cihat, vela ve bera, Huneyn savaşı, cizye, ehli kitabın din adamlarının yozlaşmaları, Allah'ın nurunun üflemekle sönmeyeceği, cimriliğin kötülüğü, ayların yerini değiştirmenin günahı, cihattan geri kalmanın tehlikesi, Allah'ın Resulüne yardım etme sözü, Hazreti Ebu Bekir, Tevbe, Tebük seferi ve münafıkların bu seferden geri kalmaları, münafıkların tehlikesine karşı müminlere uyarılar, infak etmenin önemi, zekatın dağıtılacağı yerler, münafıklara verilecek ceza, müminlere verilecek mükafat, münafıkların yalan yere yemin etmeleri ve müminleri çekiştirmeleri, münafıkların affedilmeyeceği, cihattan muaf tutulanlar, Araplar, Bedeviler hicrette ve yardım etmede öncü olanların elde edeceği mükafat, Müslümanlara zarar vermek, vermek kastıyla açılan mescit, mescid-i dirar, Allah'ın mescitler, Allah'ın müminlerin canını cennet karşılığında satın alması, şirk üzerine ölenlerin affedilmeleri için dua etmekten uzak durmak, şirk üzerine ölenlerin affedilmeleri için dua etmekten uzak durmak, Tebük seferinden geri kalan üç sahabinin tövbesinin kabul edilmesi, münafıkların Kur'an'dan bir sure indirilmesinden rahatsız olmaları, şefkat ve merhamet abidesi, Resulullah Aleyhisselam müminlere olan sevgisi. Giriş bölümü, surenin girişi, Mekkelilerle yapılan anlaşmanın sonlandırıldığına dair bildiri. Birinci ayet, bu müşriklerle yaptığınız anlaşmadan Allah'ın ve Resulünün çekildiğine dair bir bildiridir. Buna göre bu topraklarda dört ay daha dolaşın. İyi bilin ki bu sureden sonra Allah'ın azabından kaçıp kurtulamayacaksınız. Allah kafirleri perişan edecektir. Bu Allah'ın ve Resulünün Haccı Ekber gününde tüm insanlara duyurusudur. Allah ve Resulünün müşriklerle yaptığı anlaşmadan çekilmiştir. Onlara deyin ki eğer şirkten tövbe ederseniz bu sizin için en hayırlısıdır. Eğer buna arkanızı dönüp giderseniz şunu bilin ki nereye giderseniz gidin Allah'ın azabından kaçıp kurtulamazsınız. Kafirlere elem verici bir azap, azabı haber ver.
Ancak kendileriyle anlaşma yapmış olduğunuz müşrikler sizinle yaptıkları anlaşmayı ihlal etmemiş ve sizin aleyhinize olacak şekilde hiç kimseye destek vermemişlerse onlarla olan anlaşmalarınızı süresi bitinceye kadar tamamlayın. Hiç şüphesiz ki Allah verdiği sözü bozmaktan korkanları sever. Haram aylar sona erince müşrikleri Mekke'nin neresinde bulursanız öldürün. Onları yakalayın, muhasara altına alın ve onları yakalamak için tüm yolları kapatın. Ancak şirkten tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirlerse onları serbest bırakın. Hiç şüphesiz ki Allah bağışlayandır, merhametlidir. Ey Muhammed! Eğer müşriklerden biri Allah'ın kelamını dinlemek için can güvenliğini garanti etmeni senden talep ederse sen ona bu güvenceyi ver. Sonra onu kendisini güvende hissettiği yere ulaştır. Çünkü Allah, çünkü onlar Allah'ın kelamını bilmeyen kimselerdir. Açıklama bölümü Mekkeli müşriklerle Medineli Müslümanlar arasında Hudeybiye günü bir anlaşma yapılmıştı. Bu anlaşmanın maddelerinden biri de Mekkelilerin himayesine giren kabilelere Medinelilerin saldırmayacağı ve onlara yapılan saldırının Mekkelilere yapılan bir saldırı kabul edileceği, aynı şekilde Medinelilerin himayesine giren kabilelere de Mekkelilerin saldırmayacağı ve onlara yapılan saldırının Medinelilere yapılan bir saldırı olacağı kabul edilmişti. Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra Beni Bekir kabilesi Mekkelilerin yanında yer alırken Huza kabilesi ise Medinelilerin yanında yer aldı. İki kabile arasında husumetin savaşa dönüşmesinden sonra Mekkeliler Medinelilerle anlaşmalı olan Huza'ya karşı Beni Bekir kabilesine arka çıktı. Mekkeliler bu maddeyi ve diğer maddelerin birçoğunu ihlal etmişlerdi. Bu durum Mekke'nin fethedilmesini kapı araladı. Mekke fethedilmiş ve burası Müslümanların toprağı olarak ilan edilmişti. İkincisi, Resulullah Aleyhisselam Mekke'nin fethinden kısa bir süre sonra Medine'ye geri döndü. Daha sonra hac mevsiminde hac emiri olarak Hazreti Ebubekir'i gönderdi. Bu esnada Tevbe suresinin bu ayetleri nazil oldu. Efendimiz Aleyhisselam bu ayetleri tebliğ etmesi için Hazreti Ali'yi Mekke'ye gönderdi. Hac-ı Ekber gününde Arafat veya kurban kesme günü tüm Mekkelilere bu ayetler ve içerdiği hükümler tebliğ edildi. Ve onlara dört aylık bir süre tanındı. Bu süre zarfında müşrikler Mekke ile olan bağlarını kesecek, evlerini satacak, işlerini devredecek, alacaklarını tahsil edecek ve borçlarını kapatacaklardı. Üçüncüsü, beşinci ayetteki haram aylardan maksat bildir, bildiriden sonraki dört aydır. Buradaki dört ay için haram aylar ifadesi kullanmıştır. Zira Zilhicce ayının bitmesine yaklaşık yirmi gün vardı ve ardından haram aylarının sonuncusu olan Muharrem ayı geliyordu. Yani toplamda elli gün kadar haram aylarıydı. Muharrem'den sonra Safer, Rebi'l evvel ve Rebi'l ahir ayları gelmektedir. Yani dört aylık süre Rebi'l ahir'in onuncu günün, günlerinde sona erecektir. Üçüncüsü, üçüncü ve dördüncü, beşinci ayetlerde geçen tövbeden maksat iman etmektir. Zira tövbe günahtan dönmektir. En büyük tövbe ise küfürden ve şirkten dönmektir. Mekkelilerle yapılan anlaşmanın sonlandırılmasının gerekçeleri. yedinci ayet, Mescid-i Haram'ın yanında kendileriyle anlaşma yaptıklarınız hariç, müşriklerin Allah'ın yanında ve Resulünün yanında anlaşması nasıl olabilir? Onlar size karşı dürüst oldukları sürece siz de onlara karşı dürüst olun. Hiç şüphesiz ki Allah ahdini bozmaktan korkanları sever. Müşriklerin anlaşmalarına vefası nasıldır? Eğer onlar size üstün gelirlerse sizin hakkınızda ne akrabalık bağını ne de anlaşma yükümlülüğünü gözetirler. Onlar ağızlarıyla sizi razı ederler ama kalpleri hoşnut değildir. Onların birçoğu fasıktır. Onlar Allah'ın ayetlerini az bir değere sattılar ve insanları onun yolundan engellediler. Hiç şüphesiz ki onların yaptıkları işler çok kötüdür. Onlar bir mümin hakkında ne akrabalık bağını ne de anlaşma yükümlülüğünü gözetirler. Haddini aşanlar işte bunlardır. Onlar eğer şirkten tövbe eder, namaz kılar ve zekat verirlerse artık sizin din kardeşlerinizdir. Ayetlerimizi haddini bilen kimseler için açıklıyoruz. Eğer onlar yaptıkları anlaşmadan sonra yeminlerini bozar ve dininize kötü bir söz söylerlerse bu durumda küfrün elebaşlarını öldürün. Çünkü onların onların yeminlerinin geçerliliği kalmadı. Ancak bu yolla yanlışlarına son verirler. Yaptıkları anlaşmayı ihlal etmiş ve Allah'ın Resulü'nü yurdundan çıkarmaya yeltenmiş kimselerle savaşmayacak mısınız? Ayrıca sizinle savaşmayı ve anlaşmayı bozmayı ilkin onlar başlattılar. Yoksa onlardan korkuyor musunuz? Eğer iman etmişseniz kendisinden en çok korkmanızı hak eden Allah'tır. on dördüncü ayet-i kerime. Onlarla savaşın ki Allah sizin elinizle onları cezalandırsın, onları rezil etsin, onlara karşı size zafer nasip etsin ve mümin toplumun gönlüne şifa versin. Bir de müminlerin kalbindeki büyük öfkeyi dindirsin. Allah dilediğinin tövbesini kabul eder. Allah bilendir, hikmet sahibidir. Ey müminler! Allah sizden cihad edenleri ve kendilerine Allah'tan, Resulünden ve müminlerden başkasına sırdaş edinmeyenleri belli etmeden öylece bırakacağınızı mı, bırakılacağınızı mı zannettiniz? Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Açıklama bölümü, müşriklerin anlaşmalarına, anlaşmalara uyması dünyevi sebeplerden dolayı dolayıdır. Ahirete iman etmediklerinden menfaatleri değiştiği gibi anlaşmalara olan bağlılıkları da sona erer. Müminler ise ahirete iman ettiklerinden menfaatleri değişse de ahde vefanın dini bir sorumluluk olduğunu bildiklerinden verdikleri sözden caymazlar. Mekkeli müşrikler değersiz dünya malına karşılık olan olarak Allah'ın hükümlerini sattılar. Bu da onların cezalandırılmalarının en önemli gerekçelerinden birisidir. İkincisi, kafirler zayıf ve aciz durumda oldukları zaman uzlaşma ve barış yoluna giderler. Fakat güçlü olduklarında, ordu topladıklarında, ellerine imkan geçtiğinde ahde vefasızlık gösterirler. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.